yirmi üç iki bin yirmi dört Fenerbahçe'si kadro mühendisi çok doğru bir Fenerbahçe'ydi. Sol bekte Ferdi Kadıoğlu, top kullanma becerisi olan bir bek. Sağ bekte Osayi, atletizm. Stoperlerin biri Djiku, biri Becao. Birinin top kullanması biraz daha iyi, Djiku. Muhteşem olmasa da iyi. Diğeri fizik kalite. Önlerinde İsmail Fred. İki tane teknik oyuncu. Fred tamamen teknik kalite, İsmail'de fizik kalite de var. Teknik kalitesi üst düzey değil ama yeterli seviyede. Fizik kalitesi üst seviyede. Fred'in fizik kalite yeterliye yakın, teknik kalite üst seviye. İki kanatta İrfan ve Tadic. Müthiş iki bağlantı, iki teknik kalite. Önde Dzeko, bir başka teknik kalite ve yeterli seviye fizik kalite. Arkalarında Szymański tamamen fizik kalite. Şimdi sen İrfan, Tadic, Dzeko. Şöyle bir üçlü düşün. Ortalarında Szymański tamamen fizik kalite. Sırıtmıyordu Szymański o zaman. Çünkü her tarafı teknik kaliteyle çevriliydi. Ama sen bu adamın yanına En-Nesyri, Duran, Archie Brown bunları koyduğunda, Amrabat'ları koyduğunda bu adam kötü görünüyor. Çünkü bu adamda teknik kalite yok zaten. Eksik zaten. Dolayısıyla kadro mühendisliği hatası da Fenerbahçeli oyuncuları daha kötü gösterdi. Bak Fred, ben Fred'deki düşüşü bir yıldır söylüyorum ama bir yıldır düşüyor çünkü bir yıldır hocası bu adam. Bu adam Fred'e yetmiş metre ileri koş, yetmiş metre geri koş. Fred böyle bir oyun oynayamaz. Fred sen topa sahipsen çok daha iyi oynar. Bak göreceksiniz. Dediğim çıkmazsa da gelirsiniz chatten söylersiniz. Rıdvan hani sen bu Mourinho'dan kaynaklı diyordun. Fenerbahçe'nin başına gelsin İsmail Kartal, gelsin Sergen Yalçın, hatta Abdullah Avcı bile. Hiç sevmesem de beğenmesem de. Görürsünüz Fred nasıl oynuyor. Abi sen yanlış kullanırsan bütün oyuncular kötü görünür.